Herkese merhaba. Bugün sizlere evde ucuz yollu damıtma nasıl yaparız onu göstereceğim. İlk olarak malzemeleri sayacağım. Şöyle su termometresi var bir tane. Daha sonra şöyle bir yağ şişesi bulabilirsiniz. Ben bunu 3 liraya aldım. Bu 13 lira. Muhtemelen şurada bir yerde bu malzeme listesinde yazarım. Şu şekilde buzlarımız ve buzları koymak için de bir tane kabımız var. Daha sonrasında ateş kaynağımız, ya ısı kaynağımız, ispirto ocağı yerine kullanacağız. Şunu 1,5 liraya. Hatta şu şekilde, bu da Osmanlı ocağı olarak geçiyor sanırım. Şu şekilde artı bir de bu. Bu ikisini 6 liraya aldım. Daha sonra şöyle bir boğaz spreyi kutusu kullanacağım alkol damıttıktan sonra. Tabii ki bağlantıyı sağlamak için de şöyle deney hortumu kullanacağım. Boyu çok çok önemli değil. Benim kullandığım yaklaşık 1,5 metre civarında, ancak daha kısasını kullanabilirsiniz. Şimdi ne damıtacağımıza gelirsek bu şekilde evde en çok bundan bulunuyordu bu aralar. Umarım iyisinizdir sizler de. El dezenfektanı. Şimdi bu mantara iki tane delik açacağız. Bu termometrenin gireceği ve bu deney hortumunun gireceği iki tane delik açacağız. Ben video uzun olmasın diye şimdi delmeyeceğim. Daha önceden delinmiş şişem var. Hemen onu alayım. Onu kullanacağım. Bunu kullanmadan, yani yapmadan önce ıslatmanızı tavsiye ederim bu mantarı. O yüzden şimdi hemen ıslatıp geliyorum. Islattım. Şimdi kurumadan sıkıca geçecek şekilde buraya takıyoruz. Daha sonrasında su termometremizi, bunun öncesinde tabii ki neyi unuttuk? Damıtacağımız karışımı. Damıtma bu arada homojen sıvılarda olur. Biliyorsunuzdur muhtemelen. Bunu şu şekilde döküyorum. Bu kadar yeterli. Daha sonra ıslattığımız mantar tıpayı iyice takıyoruz. Sonrasında açtığımız bir deliğe bu termometremizi yerleştiriyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken şey bu termometrenin cama değmemesi. Şu şekilde umarım görebiliyorsunuzdur. Cama değmeyecek. Ancak sıvının, homojen karışımın hepsini kaplayacak şekilde olmalı. Daha sonra şöyle bir kabımız var dedik. Bu deney hortumunu buraya takacağız. Buraya L parçalar da olabiliyor. Kullanabilirsiniz. Hatta ısıdan dolayı borunun yamulması, birazcık yamulmamasını sağlar. Ancak içinden sıcak bir sıvı geçeceği için yine de yumuşadığını söyleyebilirim. Ama ben maliyeti en aza düşürmek için tabii ki bunları kullanmayacağım. Bunu da bu şekilde biraz zorlayaraktan buraya takıyoruz. Şimdi bir şurayı toparlayıp damıtmaya uygun hale getiriyorum. Şimdi bu reşo yakıtımızı açmaya geldi. Onu açmak için şöyle benim yamuk bir tane kontrol kalemim var. Kanıttırmak için kullandığım. Bunu kullanacağım. Burada dikkatli olursanız herkes için daha iyi olur. Bunu şu şekilde koyuyorum. Daha sonra uzun bir çakmak kullanacağım. Şu anda ateşim yanıyor. Belki görüyorsunuzdur, belki görmüyorsunuzdur. Ancak çok belli olan bir ateş değil. Onu da hatırlatayım. Bunu şu şekilde pense yardımıyla da düzeltebilirsiniz. Daha sonrasında bunu bu şekilde ocağımıza koyuyoruz. Bu arada bilgi vereyim. Alkol 78 derecede kaynıyor. Damıtma yaparken buna dikkat etmemiz lazım. 78 dereceyi geçirmememiz lazım. Daha sonrasında hortumumuzu hazırladığımız bu buz, yani soğutucu bölümü diyelim. Oradan geçireceğim. Eldiven kullandım burada. Hem buz yoktu hem de şu şekilde parmaklarımın arasından geçirebiliyorum. Bu buzu da bu şekilde üstüne koyuyorum. Orada ısınmaya başlarken ben arkada kalan ucu bunu açıp şu şekilde bunun içine koyuyorum. Bu arada şöyle hatırlatayım ve bunu da söyleyeyim. Bu kısmın aşağıda olması gerekmekte. Eğer ki aşağıda olmazsa su ya da damıttığınız şey aşağı doğru akamaz.
Bunu sağlamak için bunu aşağıya koyuyorum. Hatta ben aşağıda borum yetişmediği için, biraz gerildiği için şu şekilde bir elektrik bandı yardımıyla borumu çok sağlam olmayacak şekilde diyeyim, çok sert olmayacak şekilde şişeme bantlayacağım. Ki şişeden boru çıkmasın. Damıttığımız alkol boşa gitmesin. Bu şekilde. Çok sıkı bir şey yapmadım. Şimdi bunu aşağıya koydum. Ve şu şekilde göstereyim size de. Termometremizin 78 dereceye ulaşmasını bekleyeceğiz. Burada da videoyu uzatmamak adına hızlı çekime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın kaynamaya başladı. Bu damıtma sonucu çok fazla alkol elde edemiyoruz. Ancak alkolü ayrıştırmış oluyoruz ve bunu kendi evimizde gözlemleyebiliyoruz. Aslında bunun için tabii ki profesyonel yapan yerler, bu damıtmayı, fabrikalar var. Ancak okul laboratuvarlarımızda yaptığımız gibi evde de bu şekilde damıtma yapabiliyoruz ve gerçekten fiyatı çok uyguna getirmeye çalıştım. Sizlerin de rahatlıkla ulaşabilmesi için. Dediğim gibi ocak setini 6-6,5 lira civarına getirdim. Bu yağdanlık diye düşündüğüm şişeyi 3,90'a aldım. Daha sonrasında şu termometre birazcık pahalı olan malzemeler arasında burada olanlardan. O da yaklaşık 13 liraydı. Deney hortumunun da metresini 1 liradan aldım. Daha sonrasında tabii ki evde rahat ulaşabileceğiniz bir kap, birkaç parça buz ve eski ben böyle bir boğaz spreyi şişesi kullandım. Siz de tabii ki farklı şişeler kullanabilirsiniz. Hatta ben elimde olan çeşitli şişeleri göstereyim. Şöyle bir cam şişe var. Bir vitamin şişesi. Onun dışında sanırım makyajda falan filan böyle kullanılan damlalıklı bir şişe var. Damlalığını da ayrıyeten kullanabilirsiniz. Ya da genel olarak böyle makyaj şeyleri, annemin biten kutularını aldım. Bu şekilde bunları da koyabilirsiniz.
Şimdi de 78 derece olmasını bekliyoruz. Şu anda 75-76 derecelerde. Sizler de aslında okulda yaptığımız gibi gerçekten çok kolay bir şekilde damıtma sistemini yapabilirsiniz. Orada baktığımız zaman ispirto ocağı, yani ısı kaynağını ortalama 26-27 lira. Biz bunu 6 liraya temin ettik. Tabii ki 10 liralarda, 20 liralarda da var. Ancak uygun fiyatlı olması için biraz araştırdıktan sonra sizler de uyguna bulabilirsiniz. Daha sonrasında erlenmeyer, bunun yerine kullanılan şey. Biz bunu 3.90'a temin ettik. 5 lira civarlarına da bulunabilir. 6 liraya kadar çıkabilir. Yine iyi bir araştırmayla bu fiyatları alabilirsiniz. Bu sırada 78 derecede ulaşmak üzere. Onun dışında yine deney hortumu kullanılıyor. Onun için ekstra farklı bir şey kullanmadık. Yine buzlarımız. Bu su termometresi de yine oralarda kullanıyoruz. Ve başka da sanırım bir şey kalmadı. 78 derece oldu. Şimdi bir kağıt yardımıyla şişe sıcak olduğu için şu şekilde tutaraktan kenarıya alıyorum. Bu kendince soğarken ve hala da kendi ısısıyla damıtırken şu şekilde pense yardımıyla kapağı kaldırıp reşo yakıtın şu şekilde kapağını penseyle tutup öyle üstüne kapatıyorum. Şu şekilde bastırırsak iyice kapanırsa da güvenlik açısından iyi olabilir. Bunu da taktık. Hala 78 derecelerde. Hala sıcak. Şu şekilde kamera netlerse yavaş yavaş sıcaklığı da düşüyor. Isıtmayı kestiğimiz için. Şöyle ayırdığımız alkolü de göstereyim. Böyle. Dediğim gibi çok bir miktar elde edemedik. Ancak damıtma işini görmüş, evde deneyimlemiş olduk. Bu video da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Like atıp bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone de olursanız çok mutlu olurum. O şekilde de destek olabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz çeşitli videolar,